Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz tarot yorumcusu, danışman Sayın Derya Çil. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. 1975 İstanbul doğumluyum. Aslen Bursalıyım. Uzun zamandan beri tarot ve astroloji ile ilgileniyorum. Ayrıca profesyonel olarak tarot bakımı yapıyorum.
Tarot nedir?
Tarot aslında kendi başına bir ilimdir. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zamanla ilgili bize merak ettiğimiz her şeyin cevabını tarot verebilir. Danışanlarım genelde hayatlarında yeni bir yol almak istedikleri zaman ya da kararlar almak istedikleri zaman tarota başvururlar. Daha doğrusu tarot rehberdir, hayat rehberidir, öyle diyebiliriz.
Evet. Peki astroloji ile tarotun bağlantısı var mıdır?
Şöyle, astroloji gezegenlerin açılarına, konumlarına, burçlara göre bize gelecekle ilgili bilgi verebilir. Her burcun kendine göre de bir kartı vardır tarotta. Yani tarot biraz mistik bir yoldur ama burçlar anlamında bağlantısı vardır. Biz karşı danışanımızın burcunu bilmeden açılım yapmayız mesela.
Peki insanlar hangi durumda tarot baktırıyor?
Genelde psikolojik olarak kendilerini çok kötü hissettiklerinde, büyük kararlar alması gerektiğinde, boşanma, ne bileyim evlenme ya da yeni bir iş kurumu gibi böyle durumlarda tarot baktırırlar.
En çok size kimler geliyor ve içinizden gelip de söylemediğiniz, söyleyemediğiniz şeyler oluyor mu?
Maalesef ben her şeyi söylerim. Çünkü yön vermek zorundayım. Onlara doğru bilgi vermek zorundayım. Her meslek grubundan danışanım var benim. Avukat, doktor, hemşire, ev hanımı, erkeklerden de var. Ama genellikle bayanlar çoğunlukta.
Bugüne kadar yapmış olduğunuz bakımlarda, tarot açılımlarında ortak sorun neydi hep?
İlişkiler, çarpık ilişkiler, çarpık ilişkiler, aldatma, aldatılma.
Çarpık ilişkiler.
Genelde çok, yani genelde hep bunlar diyebilirim.
Allah'ım ya Rabbim, teknoloji ilerledikçe işte bizler bir şeyleri biraz daha çabuk ulaşabildiğimiz takdirde bu ruhumuzdaki çöküntüler, erozyon nasıl oluşuyor bunu anlayamıyorum.
Evet, insanlar psikolojik olarak çöküm yaşadığı zaman hemen farklı karşı cinse yöneliyorlar. Ben bunu keşfettim. Evet. Ve her meslek grubundan da var yani.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bizi şok edecek bir şey daha söyleyin. Ev hanımlarında çok denk geliyor musunuz buna?
Çok.
Ya.
Ev hanımları, çalışan, hatta ayaklarının üstünde duran bayanlar. Yani mesleği var, ayaklarının üstünde duruyor ama yine de boşanma yolunu tercih etmiyor.
Evet. İnsanlar en çok neyi merak ediyor?
Aldatıldım mı? Evlenecekse eğer mutlu olur muyum? Yeni bir işe başlayacaksa bunun sonucu ne olur? Gibi yönlendirmelerde bulunuyoruz.
Peki bu aldatıldım mı? Daha çok erkeklerden mi kadınlardan mı geliyor bu soru?
Kadınlardan.
Kadınlardan.
Evet. Kadınlardan geliyor daha çok. Ben de nasıl bir enerjideyse karşı cins onu söylemeye çalışıyorum. Ve bu sırada da ilk açılım yapıyorum ben.
Yapacak bir şey yok.
Karşıdaki danışanımın ufak sırları ortaya dökülüyor. Yaşadığı olaylar ve o sırada yaşadığı duygu durumları. Ondan sonra da zaten sorular geliyor. Kendi özeli de ortaya çıktıktan sonra sorular geliyor ve bir şekilde rahatlama yaşıyorlar.
Evet. Peki danışanlarınız sizi dinliyorlar mı? Hayatlarında vermiş olduğunuz açılımların etkisiyle vermiş olduğunuz öngörüleri uyguluyorlar mı?
Çoğu uyguluyor ama uygulayamayan da zaten hemen bana dönüş yapıyor geri. Yapamadım, bile bile olmadı gibi söylemleri oluyor.
Peki bir kişi bir ayda kaç kez tarot danışmanlığı alabilir?
Ya aslında ben ihtiyaç duydukça bunu yapın diyorum. Fakat 2 günde bir gelen de oluyor. 3 günde bir gelen de oluyor. Günde 2 kere arayıp danışmanlık alan da oluyor. Yani şöyle, bizde 3 soru var. Önce bir genel açılım yapıyorum. Sonra da 3 soru sordurma hakkı veriyorum. Sorular yetmiyor bazen ya da farklı bir şey oluyor. Enerjiler zaten sürekli değişiyor. Şimdi tarot da yorumcu çok önemlidir. İnsanlara neyi kodlarsanız, özellikle negatif enerji kodlarsanız bunu yaşama ihtimalleri çok yüksektir. Ben genelde pozitifi yüklemeye çalışıyorum ama bazı artık belli oluyor. İnsanlar bile bile de yanlış bir yöne gidebiliyor. Ben diyorum ki onlara şu kapıyı seçerseniz senin için böyle olabilir. Şunu seçersen senin için böyle olabilir. Fakat onlar ısrarla kendi düşüncelerini bazen uygulayabiliyorlar.
Evet. Peki enerjinizi nasıl yüksek tutabiliyorsunuz? Sıkıntılı bakımlar yaptığınız oluyor mu?
Çok. Ben genelde tarot baktıkça şarj olanlardanım ve sınırım yok aslında ama kendime bir ölçü koydum. 10 kişiyi geçirmiyorum artık. Sıkıntılı durumlar tabii ki de oluyor. Bazen işte ufak tefek sırları öğrendiğim zaman çok üzülüyorum. Bunun haricinde çok bir şey olmuyor.
Bana da bir tarot açılımı yapabilecek misiniz? Aldatıldım. <laughs> Her defasında.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Bir kez iki kez değil yani.
<laughs>
<laughs> Hep aldatıldım.
Yani
Aşk hayatım diye bir şey yok.
ciddi misiniz?
<laughs> Tabii.
Böyle kodlamayın bence.
Ama gerçek o.
Yok, aynı kişi tarafından mı aldatıldınız?
Yok, ilk eşim tarafından aldatıldım. İkinci eşim tarafından aldatıldım. Ondan sonra da bitti zaten.
<laughs>
<laughs>
Yani inşallah bundan sonra aldatılmazsınız. Ne diyeyim artık.
Tabii hayatımda biri olmayınca aldatılmıyorum.
Aldatan, aldatan kendini aldatır. Buna emin olun.
Kesinlikle öyle. Tabii bunu biraz neşelenelim diye söyledim. Bence aldatılmak da o kadar önemli bir şey değil.
Evet.
Herkes kendi hesabınca bir şeyler yapar. Hayatın sonu değil.
İlahi adalet vardır. İlahi adalete her zaman güvenmişimdir ben de. Aldatılmak bir kadın için de erkek için de çok gurur kırıcı, inciltici bir olay ve gerçekten bunun izleri senelerce geçmiyor.
Tabii, doğru.
Çok danışanımdan ben bunu duyuyorum yani. Ve karma, bir de çocuktan, yani ailenin çocuktan çocuğa geçiyor.
Aman Allah korusun.
Tabii.
Allah korusun evladıma.
O geçmişle ilgili bağlantımızı bir şekilde kesmemiz lazım.
Benim evladıma geçmez ama değil mi?
Siz bağlantıyı kesin, o da aldatılacak diye bir şey yok.
Yok tabii ki Allah korusun.
Allah korusun. Evet.
Peki tarot ile büyük kararlar alan oluyor mu?
İş adamları sevgililerine bana baktırıyorlar.
<laughs> Allah.
<laughs> Evet, işte şu işi yapmak istiyorum, yatırım yapacağım. Ne dersiniz diye. Ben de açılım yapıyorum, ona göre onlara bir yol gösteriyorum. Ha, boşanmakta, çok kişi boşanmaktan vazgeçti mesela.
Hı hı. Ay ne kadar güzel.
Tabii bunu bu yönden kendimle gurur duyuyorum aslında ve bir sene geçtikten sonra, hatta 2 sene geçtikten sonra bana dua eden de çok oluyor.
Ne kadar güzel. Bu da bir misyon aslında.
Evet, aynen öyle.
Peki keşke söylemeseydim dediğiniz bir durum oldu mu? Hiç tepki aldınız mı?
Bir kere tepki aldım. Kabullenmek istemedi, kalktı ve gitti. Daha sonrasında geri geldiğinde de ben onu kabul etmedim.
Neydi söylediğiniz?
Erkek arkadaşı evli bir bayanlaydı.
Aldatıldı mı?
Kabul etmedi, asla öyle bir şey yapmaz dedi. Sonra çok hemen geri dönüşüm sağladı bana. Geri geldi, baktırmak istediğini söyledi. Ben kabul etmedim.
Evet. Herkes tarot bakabilir mi?
İnsanları sevmek gerekiyor. 6. hissinizin çok güçlü olması gerekiyor.
Herkes tarot bence bakamaz ve herkes de tarotu yorumlayamaz. Kesinlikle yorumlayamaz yani.
Evet, bu tarotçunun kendine ait yorumları da çok önemli değil mi?
Tabii ki de enerji alışverişi. Danışanlarım online'da bakıyorum ben. Danışanlarımla bir enerji alışverişi yapıyoruz. Bir duygu durumu yaşıyoruz orada. Çok ciddi anlamda bağ oluşuyor benimle birlikte.
Evet.
O yüzden çok önemli bence.
Peki tarot haricinde başka bakımlar da yapıyor musunuz?
Yapıyorum ama profesyonel olarak değil. Kahve falı falan da bakıyorum.
Hı hı.
Astrolojiyle ilgileniyorum dediğim gibi.
Hı hı.
Ama ben daha çok tarot ve danışmanlık.
Tarot.
Çünkü insanlar psikolojik danışman olarak da kullanıyorlar.
O da çok önemli.
Destek.
Destek, evet, o da çok çok önemli. Gerçekten öyle.
Ve ben işimi çok seviyorum.
Evet, son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Tarot adına ben konuşmak istiyorum. Tarot baktırırsanız eğer, baktırırlarsa eğer, yorumcunun mutlaka dediklerini dikkate alsınlar. Yani boşu boşuna açıp boşu boşuna paralarını vermesinler derim ben. Çünkü orada gerçekten tarot yön gösterir. Hayatımızda doğruyu yanlışı size mutlaka ki gösterir. Yeter ki uygulasınlar. Yani daha sonrasında çünkü uygulamadan geldikleri zaman çok kızıyorum. Gerçi uygulayamayacakları da çıkıyor da <laughs> yine de ben sinirleniyorum yani.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, tarot yorumcusu, danışman Sayın Derya Çil konuğumuz oldu. Hoşça kalın.